Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ozgir Oyuncu'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değil, bugün kendi kendime
Kilimanjaro!
e, N B A Jam oynuyorum.
Like the feet on the Yabba Dabba Doomobile.
Söylemiştim arkadaşlar zaten bunu çekeceğimi. Aslında duyuru olarak yapmıştım ama bunun videosunu çekemedim. Daha doğrusu yalan söylememek gerek. Yani koyamadım YouTube'a.
Long two on the way.
Yapma. Helal.
Get that dunk out of here!
Blok yedim ya.
The crossover freezes his defender in his shoes. Nothing but the bottom of the net.
Abi çok kötü.
Blazers move quicker than his defender there.
Vaça vaça vaça.
And that's way out of his league.
Olmadı ya. Abi Nash'i de çok severim ama.
Right on him. Grab the rebound.
Yersin bloğu.
Nash from three-point territory.
Üçlük. İkinci üçlük be. Helal olsun.
The ball is knocked loose.
Helal.
Oh my! Nash for two. He's heating up.
İşte bu kadar. Veriyoruz onları oraya arkadaşlar.
Passes. Sent that one back. Pulls down the rebound. Nash for three. He is burning up the touchscreen.
Girdi be. on bire dört. Yeah.
And the doctor just told him to turn his head and cough.
Yalnız çok feci yeniyorum.
Releases. Good shot from just inside.
Bir sayı daha. Onu düşüremedim. Hadi blok yaparız. Helal. Adamsın reis. Oo! Tag life yaparak attık arkadaşlar.
Passes it over. Open shot. Steve Nash with
Çok güzel. Yine çok güzel.
such a vicious crossover move.
Neyse bundan da bir şey olmaz yani. Hadi üç, iki, bir. Son saniyede üçlük. Hayalimde yapmak istediğim ilk tek şey buydu bu oyunda. Hatta bunun için indirdim bu oyunu. Son, son saniyede işsizlikte bir üçsüz üçlük atmak için. Oyunu çok beğendim.
Open opportunity for two.
Oyunu tavsiye ederim herkese. Ben Los Angeles'ta oynuyorum ama Golden State'de de oynayacağım. Çünkü şey, neydi o adamın adı? Chucky O'Neal mıydı? Yok, Chucky O'Neal ölmedi mi lan? Golden State'deki adam var. Onun adını <laughs> söylerim birazdan. Dur ya, hatırlayamadım bir ya. Abi ya, nasıl olur ya? Adamı adım gibi bilirdim ya. Neyse boş ver.
It's hammer time. Now that's making a statement.
Abi yapma ya. Şu hareketlerden nefret ediyorum.
This guy down now. He is smoking.
Burada üç dakika olmuş. Hop bak izle. Hop takla king.
From beyond the arc.
Aldın mı boruyu? Ne daha demin ateşli pota yapıyordun. Alevli pota yapıyordun daha demin ha?
From beyond the arc. It's starting to get a little
Şimdi ne oldu lan?
James Worthy with the rejection. And one minute remains in the second quarter. Steve Nash with the piece. With the long pass. Nash in fuego.
Wiggle wiggle it. Dururu duru.
James Worthy with the great leap. Right by his man with the crossover. Look out.
Çok kötü yere koydum.
Shot there.
Şöyle azıcık daha tamam. Abi koyamadık bile. Neyse adam koydu. Takla. Şunu şu tarafa koysak daha güzel olur.
Fake shot. James Worthy with the D. John Stockton with the block. And as the buzzer sounds, we go to halftime.
Neyse hala alevli top. Buraya koy Bryant'ı alacağım <laughs> arkadaşlar. Yani bayağı bir oyunda artık. Oo, takla king.
Oh, pretty shot as the ball swishes home for two.
Oo, helal lan. Yapma.
Dishes. He'll pull the trigger on a wide open shot.
Abi hala ikiler adam on ikiler. Şimdi atacaklar ama neyse. Helal Kobe, helal. Devam et. Ne işte arkadaşlar, attığını bir tutturuyor ya. Helal olsun, helal Kobe Bryant. Sen de ayrı bir adamsın. İttirdiler yine de attım arkadaş. İttirdiler yine attım. Bunu görmediyseniz tekrar izleyin. Bunu görmediyseniz tekrar izleyin. Muhteşem bir hareket arkadaşlar. İttirdiler. Özgir oyuncu farkı affetmez arkadaşlar. Ne oldu ha? Taklaya mı geldiniz? Yürü artık yani. İşte bu kadar. Aldılar boruyu. Takla King.
Bir dakika, yalnız onlar sayı atmadı. <clears throat> Şimdi attılar da. kırk bir saniye son periyoda hop. Attılar. Tamam lan, yiyorsa gel. Abi adama ne yapıyor lan? Hop. Ta- Abi adam çıldırdı şu. Ne oldu? Ha, ne oldu? İttiremedin. Düşürdü lan beni yavşak. İttiremedi. Abi ya, efsanevi bir maç ya. kırk bire yirmi. Helal olsun takıma. Ve bu arada yedi dakika olmuş.
Wide open from downtown. Brings it down. Dishes it.
Buradan sallıyorum.
Shot the coach had in mind.
Girmeyeceğini ben de biliyordum da yani. <clears throat> Girerse efsanevi ve hareketler. O neydi la?
Was he thinking? Soft at the rim.
Bir adım daha geride olsaydı, ileride olsaydım.
Wild shot. And he just laid a perfect goose egg.
Oradan atacağım ve bu videonun başlığını hak ettireceğim arkadaşlar.
You gotta be kidding.
Bu sayıyı atacağım ya. Videonun başlığı yani şu olmayı hak edecek.
Knocks it loose. Malone fires away for three.
Son anda değdim lan. Abi adam gibi. Oha! Abi onu nasıl? Cinop şansı. Veya efsanevi bir maç. Cenabet, cenabet olm değilim ki ben abi. Hadi.
Did the basket move?
Neyse bir dakika kaldı zaten.
Fourth quarter. Steve Nash with great defense. Offensive rebound. They'll need to force.
on saniye kaldı atak süresini bitmiş. İşte bu kadar. Abi onu koyamadım bile ama. yirmi saniye zamanın oyunu abi. Zamanın oyunu. Hop taklay. kırk altı sayının <laughs> abi şaka gibi ya. kırk altı sayının kırk altısını <coughs> ben atmışım. kırk sekiz, aa, kırk yedi oldu. on bir blok, yedi rebound, sıfır asist. O da bir komik. Takla. King. Üçlük yağmuru arkadaşlar. Videonun adı belli oldu. Üçlük yağmuru. Hop.
Hiç umurumda değil. Ben bu maçta üçlük yağmuru yaptım. kırk sekiz sayı dağıttım arkadaşlar. on iki blok. üç tane sekizlik, üç tane üçlük, sekiz tane üçlük. Ve ben bu maçta muhteşem oynadım. Tarihe yazdım. Yani Northwest Division Respect. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bitirmeye çok yakınım. Ve bu seriyi bitirene kadar devam edeceğim. Golden State'den de bu adam bu arada. Golden State, Golden State. Efsane oynuyorum. Golden State, Golden State, Golden State, Golden State. Buldum da geri. Bu arada John Harden'a hayranım arkadaşlar. Buradan açıklık getirmek gerekirse. Evet arkadaşlar, buldum. Adam Stephen Curry ama şu anki haliyle hiç benzer değil. Hatta Google'dan fotoğrafını bulup size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Stephen Curry zaten üçlük yarışmasında da All-Star izlediğiniz kendisini bayağı bir gösterdi adam. Harika bir adam diyorum. Helal olsun, çok da güzel sayılar atıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yine buraya döneyim. Hadi hadi hadi, evet. Şu an bu seri e, bu seri bittikten sonra Golden State'te başlayacağım ve hepsini bitireceğim arkadaşlar. Emin olun. Hatta ama şu Knicks'i sileceğim yani. Delete. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Oyunsuz kalmayın.